Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bug göstereceğim arkadaşlar. Bu bug sadece Nulls Brawl'da olur. Arkadaşlar e, Daryl alıyoruz arkadaşlar. Buradan Adı işgali geldiği zaman onu oynuyoruz. Tek ya da çift fark etmez arkadaşlar. Maça giriyoruz. Maça girmez arkadaşlar, iki saat. Gıcık olur. Hep normalde arkadaşlar tek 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 şeyde girer. Ama videoda olduğum için kesin dört beş kere deneyeceğiz arkadaşlar. Oy, hadi hadi. Canım sıkılıyor arkadaşlar bunda ya. Keşke hemen girsin. Girmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha demin oynuyordum işte. Bug'ı falan denedim arkadaşlar. Oluyor arkadaşlar ama şimdi iki saat deniyorum. Tekte girmiştim o zaman. Oyun çok gıcık arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar. Bu arada daha fazla bug videosunun gelmesini istiyorsanız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. E, aklımda bir tane daha bug var ama onu biliyorsunuz, biliyor, biliyorsunuzdur ama nasıl yapılacağını falan göstereceğim. Heh, ikili Leon. Şöyle ultimiz dolsun arkadaşlar. Buradan hmm, hı hı, sıçtık. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Şuradan ultimi atacağım. <gasps> Senin ananı. Ya. Arkadaşlar gördüğünüz <laughs> yanlışlıkla da olsa bug'ı gösterdim arkadaşlar. Buradan geçti gördüğünüz gibi. Bu sadece Nulls Brawl'da oluyor arkadaşlar. Başka haritada olmayabilir. Gerçek gerçek şeyde Brawl Stars'ta olmaz arkadaşlar. Çünkü orada böyle bir harita yok. Öyle bir, orada gerçek Brawl Stars'ta böyle bir harita olsa arkadaşlar de, olur. Şimdi gazın içinde deneyeceğim. Bir kere daha gösteriyorum arkadaşlar. Böyle hop gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan geçtim. Bu, bu oyunun bu Nulls Brawl'ın bir bug arkadaşlar. E, bug'ı gösterdiğime göre arkadaşlar normal e, gameplay maçlarımıza geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar ya da boş verin kulüp. Max Max çok seviyorum ama bende yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, e, Colt'un e, yıldız gücünü çıkarttım. Onu maxlamıştım. Maxladım arkadaşlar on seviye. Onun videosunun gelmesi, gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ya da çok atmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü o kadar önemli bir şey değil. Aksesuar, aksesuar videosunu yapmıştım arkadaşlar. Ama onu ilk aksesuar olduğu için yapmıştım. Ama bu da ilk ilk yıldız gücü diyeceksiniz. Yok, çekmek canım istemiyor arkadaşlar.
Gir bak arkadaşlar, ikide ikide girer. Girdi. Bu arada arkadaşlar ben Max'i çok seviyorum. Nedense. Hızlı koştuğu için mi neden bilmiyorum arkadaşlar ama çok seviyorum. Hep Max'le oynuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Nulls Brawl daha bugün bile yüklemiştim, hatırlamıyorum. Ya daha önce yüklemiştim, sonra sildim. Sonra şimdi bir daha yükledim arkadaşlar. Aklımda bir tane daha bak var. Onun da videosunu çekeceğim. Daha, takipte kalın. Hazırda olun. Güzel videolar gelecek. Sana şöyle vurursam. Şu an ultimi kullanmak istemiyorum. Şimdi mi? Ya abi. Abi geber artık. Ya gerisi. Arkadaşlar salak çıktı. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Adama da alalım. Sona kalan kim acaba? İnşallah çok yüklü değildir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Roblox bir, bir tane video attım Roblox'la ilgili. Roblox'ta daha doğrusu. Roblox videolarında daha fazlasının gelmesini istiyorsanız videoma like atıp abone. Ya. Şunlara çok sinir oluyorum arkadaşlar. Bir normal çıkıyorlar öyle. Korkuyorum. Hem korkuyorum arkadaşlar. Hem de bilmiyorum çok şeyime gidiyor. Öyle bin beş yüz otuz kupayım. Yeni şey gelmiş. Harita nasıl? Harita farklı. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.